Hey hey hey, Hisardan inmem diyor,
Ecdat yadigarı, atalarımızın birçok eseri bıraktığı Kütahya'mız birçok medeniyete ev sahipliği yapması nedeniyle kadim şehir unvanını çoktan hak etmiş ve bugün gerçekten Türkiye'de ve dünyada kadim şehirler arasında yerini bulmuş bir şehrimiz. Kütahya'mızdan burada bir taşta da benim emeğim olsun diye gelip çalışan işçimize kadar herkesin çok büyük emeği olan bir eser. Belki mesafe olarak çok büyük gibi görünmeyebilir ama bir yıldan fazla sadece bunun restorasyonunu sürdüğünü söylemek isterim. Kolay işler değil. Sıfırdan bir yol olsa çok kısa bir sürede açabiliriz ama bu tescilli mekanlarda birinci derecesi talan olan bir alanda konan her taşın doğru konması, her imalatı doğru yapılması ve her kademede denetlenmesi gerekiyordu. Belediyemizin de ilgili. Şimdi bu yolun en önemli özelliği Ulu Cami gibi en büyük hazinelerimizden birisi olan Ecdat Yadigar eser, Yadigar eserimizin oradan başlamak üzere kalemizi arkadan dolanıp yukarıdaki döner restorana çıkacak şekilde bir yaya güzergahının bir bölümünü oluşturması. Hocamdan biraz önce bilgisini aldım. yüz seksen beş artı elli beş olmak üzere iki yüz kırk metrelik bir restorasyon yolunu tamamladık. Yaklaşık üç yüz metrelik daha kale içinden sonra tepeye çıkacak diğer yolu da Allah nasip ederse en kısa zamanda şehrimize kazandırmak üzere işlemlerine başlayacağız.